Rick! Rick! Sensei Yoshida seni görmek istiyor.
このことを話してやんなさい。
Japonya'da duelloya kepto denir. Ölümüne bir savaştır. Sadece bir kişi hayatta kalır. Babam kardeşini böyle bir duelloya davet etti. Ve amcam bunu kabul etti.
Sensei Yoshida'nın görevi, kılıçların ikisinin de sonunda bu eve dönüşü, uğruna yaşamaya ve ölmeye değer.
Tersini yapmak onursuzluk olacaktır.
Bunun için çok bekledin Sensei.
Düello'da her iki tarafında onursuzluk yaşamaması için belirli kurallar vardır. Her adama 4 adamı eşlik eder. Yoshida Sensei senin de o 4 kişiden biri olmanı istiyor.
Bu bir onurdur.
Teşekkür ederim Sensei.
Bana teşekkür etme. Gönderdikleri hırsıza ne yaptığımı görmelerini istiyorum.
Kardeşim, nihayet seninle karşı karşıyayız. Beni iyi dinle. Seninle düello yapmaya niyetim yok. O kılıçlar bana ait.
Yoksa onurunu tamamen unuttun mu?
Onur umrumda değil. Ya kılıcı verirsin ya da ölürsün. Karar senin. Hadi söyle bana.
Şimdi beni iyi dinle. O sana ait değil.
Sen bilirsin. Şimdi ilgilenmem gereken başka işler var.
Bekle.